Cümleten selamünaleyküm YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Evet, ne yapıyoruz? Yine saman geldi. Saman çekiyoruz. Bir kamyon daha saman aldık. Havada yağıştı. Kamerayı da açamadım. Yeni açtım anca samanları bir indirelim dedik. Ama şöyle bir aralık verdi. Yağmur hafifledi. Kamyonda bitiresiye oldum. Süleyman. Hoş geldin Süleyman.
Sağ ol abicim, sayın abicim, Seydal abim, ne yapan, iyi misin?
İyi Allah'a şükür abi, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim abi, saman getirdik yine.
Eyvallah, sağ olasın.
Dayım bizim samana dayanamıyor.
<laughs>
Samanın çok güzel diyor bana.
Yok, ben demiyorum onu, ben koyunlara soruyorum.
Saman nasıl, iyi mi abi? Anladım. Ama
Koyunlar arkadaşlar, samanı beğendiniz mi? M dediler miydi? Tamam. <laughs> Yo, samanın güzelmiş hakikaten, hak için.
güzel abi.
Saman iyiymiş.
Bu saman daha güzel abi, bak denelere bak denelere.
İnşallah bu da ondan aradım zaten, saman iyi olmasa neydi bir daha arayan, değil mi?
Aynen öyle abi. Abicim çuval omuzluyor.
Koyunlar
Bu dayımın adı neydi?
Adı güzel dayı.
Adı güzel dayım da şey yapıyor. Bak beni yine saman için arıyorlar abi. İyi samancı sürekli saman satar.
Reklamını da yaptın, hadi bakayım.
Alo.
<laughs>
Aleykümselam abi.
Ve saman hakikaten koyunlar beğendi ama şimdi yalana gerek yok.
Vallahi iyi abi.
Önceki sene önünde biraz kalıyordu saman koyunların.
Saman satar.
Ama bu sene samanı süpürüyorlar resmen.
Hava çiletiyor, yağıyor hala.
Hoşuma gitti yine. Arkadaşlar samanı aldık. Depo olmayınca mecburen şimdiden sonra nasip olursa yazın buraya bir samanlık. Yazdan samanımızı katarız, kışın böyle uğraşmayız inşallah. Hadi bakalım şu samanı bir bitirelim.
Tamam hala, tamam, sıkıntı yok. Maşallah Seydal abim de çok şahane çalışıyor.
Eyvallah Süleyman.
Konya Bozkır Sorkun köyünden Seydal abime bugün samanını getirdik. Cenab-ı Allah'ım bir yağmur verdi. Seydal abimle Erdal abimin yüzüne baktı. Samanlarını çeksinler, rahmeti vereceğim dedi.
Adamsın.
Bunlara
Kameraman bugün Süleyman. Samancıyı kameraman yaptık bugün.
aynen öyle. Bu Seydal abimle Erdal abim Allah'ın sevgili kuluymuş. Sayın arkadaşlar.
Ama hakikaten sözün eriymişsin Süleyman.
Aynen öyle abi.
Arpa kırması varmış.
Kırma var abi var.
Samanda.
Bak bak Seydil abi bak bak.
Şöyle.
Denelere bak.
Yo.
Kırma kırma. Bak.
Helal olsun, kazandığın para kat kat.
Allah razı olsun abi. Bu samana yem verme dayı bak ben sana söylüyorum. Bak Seydel abiye de sorabilirsin. Erdal abi. Atlan abi. Ha. Sıkıntı yok.
Evet. Ocaklık yandı. Yağlı yapacağız. Yağlı ekmek pişi. Saman çekme videosunu çekemedik çünkü yağmurda alelacele samanları ahıra yığdık. Rabbime şükürler olsun. Samanımızı doldurduk. Artık nasip olursa bahara kadar yetecek samanımız, yani yaza kadar idare edecek samanımız var. Fazlasıyla yeter. Onu ayarladık. Şimdi bir uzun zamandır yapmıyoruz. Bir yağlı ekmek yapalım şöyle. Annem zaten önceden hazırlamış. Samanı çektik. Bir de ilçeye gittim geldim samandan sonra. Şimdi nasip olursa ekmeğimizi yapalım. Video bu şekilde devam edecek.
İkişer ikişer pişsin. Bunu da çekeyim.
Yandan da akıyor. Senin güzel. Yayla evi.
Yağmur damlıyor.
Orada şey olmuş, delinmiş mi bir şey olmuş orada.
Yayla vakti de yanaşan böyle.
Yanaştı oğlum, yayla vakti de yanaştı.
Mart, Nisan, Mayıs. 2 ay kalıyor gayrı.
Artı bir saat. Mis.
Çevireyim mi?
Çevir. Nisan'da zaten şöyle böyle derke derke. Bahçe mahçe derken. Bir şey yapar. 5-6 günden işleri yapar. Ocak da ıslanmış ya. Ondan böyle yapar. Al.
O Seyit Bey nasılsınız efendim?
Ali.
Ne yaparsınız efendim orada ya?
Yağlı eğiliyoruz Ali.
Kolay gelsin bakan ya.
Sağ olasın.
Ali hoş geldin.
Ne yapan diyeceğim?
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk ya.
Gel otur.
Oturalım mı? Oturalım abiciğim.
Oturak bir oturak bul desem buraya oturma.
Ha şey, minder vardı şurada.
Yok yok sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok ya. Köy hayatındasın Seydal abi ya.
Ama hastalanın desem zor oturma.
Yaşa lan Ali ya. Ali bugün bize samanda yardımcı oldu. Sağ olsun, Allah razı olsun.
İnsan gibi.
Dün akşam sordu abi yarın ne yapacaksın diye. Ben de dedim saman çekeceğiz. Sağ olsun o da geldi. Samanı çektik, yağlıydı, yiyelim gayrı Ali.
Karnımız acıktı mı diyorsun abi?
Acıktık.
Zaman çekmeden de gel teyzem. Zaman çekmeden de gel Ali'nin yanına. Buyur gel yani hiç şey yap.
Ya Seydal abiyi severim ya.
Evet, yabancı mı?
Önceden bir Seydal abi bir tavuk verdiydi bana, süs tavuk. Biliyor musun abi
Ha o
He, onu unutmadın mı?
sen? <laughs> Onu unutmadım.
şeylerden mi?
Süs tavuklarından unutmadı, paçalarını
Paçalı.
Ya onlar çok güzeldi ya.
unutmadı.
Küçük küçük böyle.
Evet, küçük küçük.
Kime verdiydim sonra onlar?
Emre abime verdin sen bir ilk.
He, kayboldu gitti.
Tükettik onun şeyini, neslini.
Ya Türkiye'ydi bizimkini abi ya. Türkiye kaptırdı.
Bizimkini de kimi yediydi onları?
Kaldı. Bizimkini tilki yemedi de öyle birer birer tükettik getirdik. En son Hasan'a verdik birini. Hasan abi.
Güzeldi onlar ya. Biz tam bülüç çıkarıyorduk abi.
Güzeldi.
Bülücünü çıkarıyorduk. Türkiye'ymiş hemen ya.
Hı.
Cinsini bilmiyorum ben onun da. Saçı var gibi tavuğun böyle.
Evet.
Tüylü tüylü. Çok güzellerdi ya. Bulabilirsem bir daha alayım ondan.
Ondan anca şeyde bunu Manavgat tarafında.
Dayım getirdiydi bize de.
Hı, Bursa. Bursa'da.
Onlar çok güzel abi ya. Küçük küçük şöyle el kadar bir şeydi ya verdiğim.
Tam bilip çıkaracağında tilki götürmüş onu.
Hadi ya.
Vallahi tam şeyden girmiş, kapının ağzını eşmiş, altından girmiş kapının.
Tam bile çıkaracağım ben.
Gelir oraya. Dağdan iner abi. Annen ne yapar? Teyze, iyiler mi?
Annem gel, iyiler teyze ya, ne yapacaklar, evde çocuğa bakar, şey yapar, Fadime yenge mağırla uğraşır. Arada biz yardım ederiz.
Fadime'ninkileri de büyütsün. Allah izin verirse sıra seninkileri de büyütsün. Ölmeden teyzem gayrı. Çocukları.
Hayırlısı teyze, her şeyin hayırlısı ya.
Hayırlısı teyzem.
Sıcak yiyebilir.
Abicim ben abisi. <laughs>
Şunlar biraz soğuk.
Önce pişirelim, sonra sofrada beraber yiyelim abi.
Tamam.
İşli işli yapayım da yiyeyim Ali'yle.
Yazda peynirli yapacağız.
Ya canım. Varsın teyzem, vardır Allah'ın bir bildiği. Evet, amin teyzem.
Hayırlısından versin değil mi?
6 senedir böyle kar yağış almadı bu. Her tarafa bir yol.
Halama sordum, hiç böyle yağmadı diyor.
Yağmadı.
Yağdı da diyor, eridi diyor.
Yazın da almadı.
Ama
Hem kışın almadı hem yazın.
önceden yağardı diyor, erirdi diyor, bir daha yağardı diyor. Bu sene yığıldı kaldı diyor maşallah diyor.
Elinin birini yakıp gidin elin birini sen. Ha. Sefer aldı. Dağlar, taşlar, her yerler aldı.
Bu sene dağlara, taşlara verdi diyeceğim, kuşlara, hayvanlara.
Amin teyzem inşallah.
Yazları sadece biz susuz kalmıyoruz yani, hayvanlar da susuz kalıyor.
Her taraf teyzem, her taraf bu şey her tarafa yansır bu. Baksana her şeyler zamlandı. O susuzluklardan da olur o zamların birazı.
Öyle diyeceğim.
Atlamayın. Baksana altı kışın çürüyor.
Abi bura bayağı güzelmiş senin buraya.
İyi mi?
Bayağı güzel abi ya.
Burası ekmeği eyleme yeri.
Maşallah güzel bir yer yapmışsın abi kendine. Ellerine sağlık.
Annemgile yaptık. Ekmeği rahatça eylesinler diye.
Güzel yani, kapalı.
Öyle.
Fazla soğuk olmuyor.
Kışın fazla... Kışın da gerçi ekmeği eylerken ateşi iyi yanıyor ya.
Aynen abi, kızarıyor ya.
Isınıyor.
Babam usta olunca sağ olsun. Kendimiz yapıyoruz her yeri, kendimiz yapıyoruz.
Abi her şeyin ustalığı var ya. Şimdi sizin ustalığınız taş, taş duvar örmek, her şey size bağlı abi.
Her şeyi öğreneceğim dedim.
Öyle.
Hayatta her şeyi bileceksin ama yapmazsan gene yapmayacaksın değil mi Ali?
Öyle. <laughs> Bu ne işe yarıyor teyze? Kurt mu derler ona?
Ona evvel bunları koyarlarmışmış dedim hala. Anam koca şeyin birisini şeylere vermiş, satmış. Ne bileyim <laughs> ucuzca aman ana onu var satma dedim, bunu getirdim geldim.
Nenem satmış bir tanesini ya.
Ama anama evi boşadana ne yapacağım bunlar, ne yapacağım dedi. Anam da verivermiş. Yazık.
Tarihi eser şimdi bundan hiçbir yerde yok.
Legenle değişmiş.
Ki ilegen bir halı üstü ne bilsin eben oğlum yaşlı. Bunların değerliydiğini ne bilsin.
Şimdi bunlar tarihi esere kaldı teyze.
Nenemi de soranlar var.
Aynen.
Antalya'da daha önce söylemiştik. Şükür Rabbime iyi. Sağlığı sıhhati yerinde. İnşallah bakalım yazın tekrar gelebilecek. Samanı çektik, dışarıda da güneş açtı. Biz saman çekerken yağmur yağıyordu. Karlar da artık iyice erimeye başladı. Horoz Bey ne haber?
Oradan atalım.
Onu şeye güğüme atıver Ali.
Olsun.
Çaylar iyi çökmemiş mi ya?
Açıldım demez.
Ben doldurayım.
Yarın bakalım. İşte yapsın bismillah. Ne oldu? Ne oldu ya? Ben götüreyim bakalım. Al ya şeker getir ya.
Ben şeker atmam dayıcım.
Sen de mi atmadın?
İyi o zaman gerek yok. Bizden hiç kimse atmaz.
Atmıyorum hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Amin.
Ne zamandır yapmazdık anne be.
Ateşte yapmaz oğlum.
Lezzetli olmuş teyze, eline sağlık.
Afiyet olsun dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unuttun mu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dedim.
Yo. Bir daha dedim ya.
Haydi top kapı top kapı, hadi bakayım. Kalkıyor. <laughs> Bunlar eski kuzularımız. Maşallah. Bu sene geçen senekinden daha güzel gibi. Maşallah kuzularımız. Dağ kızı. Şu muydu o? Yo.
Öyle oldu.
O değil.
Daha sonra şimdi.
Şurada mı? Ha, buradaymış. Dağ kızımız maşallah.
Kızına yemiyor.
Oo. <laughs> Çok güzel bir damızlık olacak inşallah. Hadi bakalım. Diğerlerinde bir yemini samanını verelim.
Oğlum bir daha bunu ver istersen dönmesi ondan kolay ya. Sefer fazla yapma, ondan o kolay.
Hastalanan da çok olur.
Nereye gittiniz? <laughs>
Tut kapıyı, koyunlar geliver oğlum.
Evet, samanımızı yığdık buraya. Koy. Çekil bakayım ya. Zalim beklesene kapıyı. Kapıyı neden beklemiyorum? Saman gelince sizin yerde yarına kaldı. Dur bakayım. Alo. Dışarı çıkın bakayım. Sen niye lan burada?
Kuzu bu beni soba.
Evet. Meraklılar çoğalıyor. Bir tane de oradan geldi. Neymiş bu? Televizyona çıkıyorsunuz ha. Gelin bakayım. Hepiniz televizyona çıkacaksınız. Gel. Gel sen de gel. Bugün biraz iş karıştı ama kuzulu koyunlarla diğerlerini karıştırdık. Kapıyı açık bırakmışız. Onlar bu tarafa geldi. Karma karışık oldu bugün. Yemlemesi olsun bakalım. Samanı sevecekler mi? Öbür samanı bir damla bırakmıyorlardı yani. Ne kadar verirsek. Paşanın yalına elleme. Çıkaracağım oğlum sizi yarın bir gün. Siz de dışarı çıkacaksınız inşallah. Şu yerinizi tamamlayayım. Paşanın yanına koyun geldi mi paşa direkt kovalıyor. Zalim pek o kadar değil de. Koçu sevmiyor. Koç sürekli paşanın yanında yiyor. Evet, su seviyesi dünden bayağı bir artmış.
Bu Aygır Şelalesi tarafından gelen su. Bu diğeri de şu aradan bir yerden çıkıyor. Bu su kolay kolay bulanmaz. Bakın aradaki farka. Berrak. Çok zor bulanır yani. Çok aşırı yoğun yağmur, sel olursa anca o zaman bulanır bu su. Senenin 12 ayı neredeyse durulanık akar. Burası bakın bulanık. Evet, bugün de akşama ettik. Yorucu, koşturmacalı bir gündü. Samanımızı yığdık. Rabbime şükürler olsun. Onun tasasını attık artık. Nasip olursa yaylaya kadar yetecek samanımız var. O tasamız yok bu saatten sonra. Yemimiz de var bayağı, o da idare eder. Rabbime şükürler olsun. Yorulduk ama tasamız bitti. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.